Dragoman Stil Kılavuzları video serisine hoş geldiniz. İngilizce'de nineteen nineties, nineties, mid nineties gibi tarih dönemlerini her zaman rakamla yazmamız gerekir. Eğer bir tarih dönemini kısaltarak yazacaksak, söz konusu tarih öncesinde kesme işareti koymamız gerekir. The Turbulent sixties örneğinde olduğu gibi. Tarih dönemlerini rakamla yazma kuralının bir istisnası cümle başlarıdır. Eğer tarih dönemi cümlenin başındaysa rakamla yazılması yanlıştır. Bunun yerine örnekte olduğu gibi açık şekilde, yani yazıyla yazılması gerekir. Ondan küçük sayıların yazıyla yazılması kuralı dönemler ve yüzyılların yazımında da geçerlidir. Burada da gösterilen fifth century gibi ondan küçük sayılarla ifade edilen dönemler yazıyla yazılmalıdır. Ancak eğer söz konusu tarih dönemi on ve üzeri sayılarla ifade ediliyorsa, yine burada on ve üzeri sayıların rakamla yazılması kuralına uyarak bu dönemleri rakamla yazmamız gerekir. Milattan önce anlamına gelen B C, ilgili yüzyılın veya yılın sonrasına yazılır. eighty-eight B C veya fifth century B C örneklerinde olduğu gibi. Milattan sonra anlamına gelen A D ise yıldan önce ancak yüzyıldan sonra yazılır. Örneğin A D ninety-six ve second century A D. Milat öncesi ve sonrasını ifade etmek için B C E ve C E gibi kısaltmalarla da karşılaşabilirsiniz. Ancak Dragoman çevirilerinde bu alternatif yazımları kullanmıyoruz. Lütfen sadece B C ve A D kısaltmalarını kullanın. Teşekkürler.